Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mini evlerimizi tanıtıyoruz. Bu ne ya? Pardon arkadaşlar. Ve yalnız küçük evlerden olacak. Hadi hemen başlayalım videomuza. İlk önce arkadaşlar şunlardan başlamak istiyorum. Şöyle çok tatlı bir evimiz var. Şurada pati işareti var. Ve şuraya birazcık kirlenmiş, neyse. Sonra böyle <laughs> bir evimiz var. Sonra şu evimize geçelim. Açamıyoruz. Arkadaşlar bu açılmayan bir ev. <laughs> Açılıyor aslında da. Bir dakika arkadaşlar. Evet, açamıyoruz. Neyse. Böyle bir ev pencereleri var arkadaşlar. Şurada bir kalp var. Sonra bundan iki tane var. Ve şurada bir kalemiz var. Bu mini evi değil ama çok güzel. Pek detaylı değil ama şurada kapısı var. Çok minicik şeyler girebiliyor. Sonra böyle şeyimiz var. Onu da koyamadık, neyse. Sonra arkadaşlar şöyle büyük bir set var. Size göstereyim şöyle. Bunu detaylı bir şekilde anlatmayacağım arkadaşlar. Pek yani anlatılacak bir şey yok. Şurada ağaçlar var arkadaşlar. Sonra böyle kaydırak var. Sonra da ne bileyim bir şey var. Pardon, düşüyordum. Sonra akvaryum var. Sonra şöyle merdiven var arkadaşlar. Sonra şöyle oturaklar var. Sonra şöyle bir kafes var. Neyse, diğer evimize geçelim. Diğer evimiz bu ev arkadaşlar. Bu Minnie Mouse'un kulüp evi bu arada, orada oyuncaklar var. Çok özür dilerim. Bu oraya nereden gelmiş? Neyse. Sonra şurada bir koltuk var. Şöyle koltuklar var arkadaşlar. Sonra şurada şey var. Sonra lavabo var. Şöyle şeyler var. Sonra arkadaşlar şöyle şeyimiz var. Bu şeyimiz var. Burası açılabiliyor. Aman <laughs> arkadaşlar. Neyse. Sonra şurası da açılabiliyor. Ve geldik en büyük eve. Yani bu eve. Şunu çekelim. Arkadaşlar bu evin kapısı açılabiliyor. Burada bir posta atma yeri var. <laughs> İçini görüyorsunuz. Şurada merdiven var. Sonra şöyle eşyalarımı koydum. Biberon falan. Arkadaşlar çatısı böyle. Sonra çok tatlı kuşlar var. Pencereleri var. Kafeste bir kuş var. Adı da Remote Hem falan. <laughs> Yani okuyamıyorum, neyse. Evet, sonra şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Sonra şöyle bir sarmaşık var arkadaşlar.
Çok güzel bir ev. İçini açalım. Bakalım isterseniz, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, açamadık. Açamıyoruz da. Neyse. Evet. Şöyle çok tatlı bir evimiz var. Pardon arkadaşlar, oradan ses geldi. Neyse. Sonra şöyle çok tatlı bir ev var. Bu ev değil ama biraz kirlenmiş. Neyse. Böyle. Hey. Hey gelsin. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve yorumlar yazmayı, istek videolar göndermeyi unutmayın bu arada. Neyse. Hadi görüşürüz. Miniş evlerimizi beğendiniz mi? Yorumlara yazmanızı istiyoruz. Bir de bize istek videolar göndermeyi unutmayın. Bye.